Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Soru çözümlerimizi es kesmeden devam ediyoruz. Konumuz Osmanlı tarihi 17, 18 ve 19. yüzyıl ile ilgili 4 tane soru hazırladım. Biliyorsunuz ki bir önceki paylaşımlarda Çağdaş Türk ve Dünya tarihi ile İnkılap tarihi hakkında soru çözümü yapmıştık. Şimdi ise biraz Osmanlı tarihinden bahsedelim değil mi? Hazırsanız hemen başlıyoruz. İlk sorumuz 17. yüzyıl ile ilgili. Bakalım Osmanlı duraklama dönemine. Aşağıdakilerden hangisi 17. yüzyılda çıkan Celali isyanlarının nedenlerinden değildir? Her zaman size şunu belirtiyorum değil mi? Hatırlarsınız siz de. Celali isyanları ile merkez isyanlarını karıştırmayın. Şimdi A şıkkına baktığımızda cülus bahşişinin ödenmemesi. Bırakalım mı? Bırakalım. Celali isyanları Anadolu isyanlarıdır. Eyaletlere gönderilen yöneticilerin adaletsiz ve haksız davranmaları Celali isyanlarının en önemli etkilerinden biri olmuştur. Doğru mudur? Doğrudur. Dirlik sisteminin bozulması ve haksız dirlik dağılımı, özellikle tımar sisteminin bozulması en önemli etkenlerden biri olmuştur. Devlet gelirlerinin artırılması için vergilerin ağırlaştırılması diğer önemli bir etken. Savaşların uzun sürmesi yüzünden askerden kaçanların Anadolu'da eşkıyalığa başlaması diğer etkendir. Ancak sevgili arkadaşlarım, cülus bahşişinin ödenmemesi veya maaşların geç ödenmesi Celali isyanları ile ilgili değil, merkez isyanları ile ilgilidir. Buradaki cevabımız A şıkkıdır. Geldik ikinci sorumuza. Yukarıdaki ıslahatlar ve bunları yapan padişahlar aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak eşleştirilmiştir? Bakıyoruz. Avrupa'da ilk kez geçici elçilik açılması. Hangi padişah? Şöyle yapalım. 3. Ahmet değil mi sevgili arkadaşlarım? Bunu biliriz. 3. Ahmet, Lale Devri. Batı tarzı ilk askeri okulun kurulması ismi neydi? Hendesehane'ydi. Hangi padişah? Tabii ki 1. Mahmut. Tamamdır. Ulufe alım satımını yasaklayan padişah 1. Abdülhamit'tir. Bunlar eminim ki sizin için iyi tekrar oluyordur. Şimdi ilk öncül 3. Ahmet olacak. Gitti, gitti, gitti. İkinci öncül 1. Mahmut, cevabımıza ulaştık. Buradaki cevabımız B şıkkıdır. 3. Ahmet döneminde geçici elçilikler, Batı tarzı ilk askeri okul hendesehane 1. Mahmut, Ulufe alım satımını yasaklayan 1. Abdülhamit'tir. Geldik diğer sorumuza. Şöyle, Orta Avrupa'nın kapısı durumunda olan Belgrad aşağıdakilerden hangisiyle kaybedilmiştir? Küçük Kaynarca Antlaşması ile Kırım bağımsız oldu. Bunu eledik. Prut Antlaşması ile Osmanlı Azak Kalesi'ni geri aldı. Ziştovi 1791 yılında Avusturya ile imzalandı ve ondan sonraki süreçte Osmanlı-Avusturya ilişkileri düzene girecekti. El Ariş Osmanlı Devleti ile Fransa arasında gerçekleşti ve Fransa Mısır'dan çekilme kararı aldı. Buradaki cevabımız Pasarofça'dır. Pasarofça Antlaşması ile Osmanlı Batı'nın üstünlüğünü kabul etmiştir ve Belgrad Avusturya'ya bırakılmıştır. Geldik diğer bir sorumuza şimdi.
Yukarıdaki maddeler aşağıdaki gelişmelerden hangisinde yer almaktadır bakalım. Gayrimüslimleri küçük düşürücü ifadeler kullanılmayacak. Askerlik nakdi bedeliyle de yapılabilecek. Angarya, dayak ve kötü muamele kaldırılacak. Bu gibi sebeplerden dolayı zaten Abdülmecid'e Kuleli vakası dediğimiz isyan, Kuleli vakası dediğimiz suikast gerçekleşecekti. Biliyorsunuz bunu değil mi? Kanuni Esası değil. Türk tarihinin ilk anayasasıdır Kanuni Esası. Mithat Paşa. Senedi İttifak ayanlar ile 2. Mahmut arasında imzalandı ve padişahın yetkileri ilk defa kısıtlandı. Gülhane-i Hatt-ı Hümayun Tanzimat Fermanı'dır. Mustafa Reşit Paşa tarafından Gülhane Parkı'nda okundu. Halepe Fermanı Girit Rumları için hazırlanan fermandır. Buradaki cevabımız 1856 Islahat Fermanı'dır değerli arkadaşlarım. Anladık değil mi? Zaten Islahat Fermanı'yla cizye vergisi de kaldırılıyor. Azınlıklara geniş yetkiler veriliyor. Niçin? Osmanlı yurttaşlarını tek çatı altında toplayabilmek için. Ki zaten meşrutiyetle birlikte halk meclise, yani halk yönetime katılacaktı. Umarım 4'te 4 yapmışsınızdır. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir başka paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.